Ayaz Aslan ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Arabalarınla mı oynuyorsun anneciğim?
Evimize kimse girmedi.
Hangi? Aa, ambulansın o. Ambulansın da orada. Polis araban nerede? Ah, polis arabası da önünde. Baksana Ayaz Aslan bu polis arabana ya. Ben şu polis arabanı çok seviyorum senin. Bu ambulansını da çok seviyorum. Ama bu nereye geldi anneciğim?
Anne bak kedi gelmiş. Evet.
Nerede? Göremiyorum ben. Ah, Ayaz Aslan. Ne işi var o kedinin burada?
Kapıyı mı açık bıraktı?
Kapıyı mı açık bıraktın ki o kedi buraya geldi anneciğim?
Kapıyı açık
Bir bak bakayım, koş. Bir bak bakalım kapıyı mı açık bıraktın? Hala oynuyor burada, baksana.
Kapı açık değildi.
Kapı açık değil mi anneciğim? Gel bakalım gel. Biraz oyna olmadı onunla. Oyna biraz. Aa, nereye gitti? Koltukların altına mı girdi acaba Ayaz Aslan? Bak bakalım bir koltukların altına mı girdi diye Ayaz.
Altında yok. Galiba gitti.
Nereye gitti?
Evine.
Evine mi? Of Ayaz Aslan. Bir daha gelirse bakarız, tamam mı? Gel sen arabalarınla oyna anneciğim.
Evet.
Gel sen arabalarınla oyna.
Şamransın da güzel.
Evet, o ambulansın da çok güzel annem. Çok güzel arabalarım var buradaki. Şeylerin çok güzel.
Bak bak babam bize çikolata getiriyor değil mi?
Aa, babası bize çitos mu getirecekmiş?
Kedi acaba yiyecek mi?
Kediye veririz, tamam mı? Yer mi? Bence yemez, ona süt veririz Ayaz, tamam mı? Bir daha gelirse süt getiririz ona.
Tamam.
Tamam mı anneciğim? Oyna bakalım birazcık. Belki de gelir birazdan. Nereye gitti göremedim çünkü o kedici. Bir bakayım nerede? Var mı acaba? Buralara mı girdi? Ah! Ayaz Aslan burada ama bu çok tatlı geliyor ya Ayaz. Çok güzel bir kedicik bu. Ama babamız görürse bize kızar değil mi? Baksana ne güzel oynuyor. Ayaz Aslan. Ayaz Aslan. Babaya söylemeyiz. Saklarız kediyi, tamam mı? Kediyi saklarız, tamam mı? Baba görmesin, tamam mı anneciğim?
Peder sporunu daha çekeyim.
Sen oyna birazcık onunla. Ay, ablan sana ne yaptı böyle? Saat mi yaptı anneciğim? Ay çok güzel olmuş Ayaz Aslan. Telefon da yapmış sana. Bakayım bir dakika. Aa, telefon da yapmış.
O kedi gitti.
Ah, yine geldi buraya Ayaz Aslan. Seninle oynamak istiyor herhalde. Konuşmaz tabii, bir şeyler yap böyle. Al saatini yap böyle böyle. Onu oynat ona. Oynat oynat abla.
Ay bu kedicik nereden geldi ya? Çok sevimli. Değil mi anneciğim?
Evet, ama
Balkonun kapısından geldi bence de. Evet anneciğim. Oynasın bakalım burada biraz.